Ta neredeyim ben? Allah kahretmesin. Hiç save almadım ben değil mi ya? Allah kahretmesin ya. Oğlum insan yanlışlıkla bir save alır ya. Hadi sal. Ver şunu ver. Hadi hadi acelemiz var. O kadar yer geçtim. Şimdi tek oralara geçeceğim. Ana. Ne yapıyorum lan ben? İyice kafam gitti ha. Oruç bana yaramadı. <laughs> Oruç bana yaramıyor. Hadi hadi Allah aşkına ya. Bir dakika. Heh, bir daha bu o aşamayı görmeyelim diye. Boş boş oraya doğru yürüdüm lan. Hadi. La ay. Tüküreceğim. Ay sakın sakın sakın. Ya öleyim ya vallahi öleyim. Yani beyinle oynamayınca böyle beyin çalışmayınca böyle oluyor işte. Allah'ım ya. Aç susuz falan da değilim yani. Öyle hissetsem anlayacağım.
Heh. Tekrar yakalım da örümceği öldürdük ya. Ah, ucunda atlamam gerekiyordu. Bak yine öldüm. Doğal olarak. Tam ucunda atlamam gerekiyor. Ha, bir de yukarıdayken atlamam gerekiyor aynen. En yukarıda olduğu zaman atlayacağım. Bir de ucundayken atlayacağım aynen. Şöyle. Şimdi bir çık. Hah böyle. Artık bir hasar yiyeceğim, yapacak bir şey yok. Şurada bir şey var. Oradakini nasıl alacağım? Galiba düşündüğüm şekilde alacağım orayı. Tamam. En azından bak bir şansımı denemek istiyorum sadece. Zıplayarak alabiliyor muyum onu merak ettim. Yok, yapışamıyoruz aynen. Buradan yürüyeceğiz, geri döneceğiz de falan. Bayağı bir işimiz iş. Haydi bakalım. Biraz kafam karışmıyor değil. Hatta biraz değil, bayağı karışıyor kafam. Nasıl yapıyor lan bunu acaba? Bak şimdi bunu buradan geri gidip alabilirim. Hatta ilk baş onu yapayım. Aynen. Hadi bakalım. Hadi ya. Tamam. Şuradan şöyle dodge'layabiliriz. Au. Ay. Ay çok kötü. Çok kötü düştüm. Ya hani bu şekilde oynayınca bir şeyini ayarlayamıyorsun. Zıplama yüksekliğini vesaire. Bir de panik yapınca doğal olarak ateş et. Lan ya ay senin kafanı sıçayım ya. Ay. Şuradan bir tane şunu alsam bitecek ya.
Ne yapayım ya, kafamı yan çevirip mi oynayayım oyunu? Ters çevirip mi oynayayım, ne yapayım? Yok yani zıplasam bile yetişmiyor ki. Bekle. Şimdi şu bir. Şunu bir şöyle de atlatalım. Şuraya atladık. 2. Az daha düşüyordum, görüyor musun? Şuradan atlayacağım. Bak görüyor musun? Varamıyorum ha. Tam dur, şuraya save'e geri gidelim. Tekrar yap. Oh lan. Şimdi geri tırmanacağız aynen. Allah dur. Az daha düşüyordum. Aa, mecbur aşağı ineceğim. Buradan bir geçiş yok. Şimdi şunu beklememiz lazım. Ölmesek bari dur. Ha, burası save alamıyorum tabii ki de. Ya save bu oyunda her şeydir. <laughs> Save bu oyunun bel kemiği. Yani bunu bildiğim için yapıyorum ha. <laughs> Ölen şansla keşfetmiş değilim. Bunu geçen oyun oynamamın, ya 1001 oyun oynamamın sonucu keşfetmiş. Kaç kere yandım burada la ilk oynadığımda. Aa, burada harita şey var. Dur haritayı da açalım. Daha fazla haritamız vardı. Ver. Ehe. Bak doğru yolları hep buldum de. Şurada şey de almak gerekiyor ilk baş. Dedim benim oraya mı varmam gerekiyor ki lan? Yo ağaca gideceğim. Muhtemelen ağacın şeyi şurada. Kalbi şuradadır. Ama ilk baş. Hah. Oyunu kaydetti bir de burada değil mi? Aynen. Şükürler olsun. Allah. Çok affedersiniz. <laughs> Düşürdük. Vallahi. Oruç oruç hiç kafam iyiydi.
Vay. Bir dakika. Bir şu kurbağaya. Oha lan canıma bak. Kaç vurdun? Şurada save alsam. Ver save. Tükürürler ya. Cimri olmayacağım burada. Bu oyuna cimri olunca ölüyorsun. Bak bak görüyor musun? Bak her tarafı kapatıyor. Yürüyecek alan yok. He, düşünerek. Haydi. Heh. Aynen böyle yapacağım. Hasar mı da yetmiyor lan? Biraz hasar eklemem gerekiyor galiba artık. Çat. Bir dakika. O öyle dönüyor değil mi? Yok be kardeşim.